Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili balıklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, yedi on beş Aralık tarihlerine niyeti alıyorum. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı? Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açıyorum arkadaşlar. Sizler de bir göz atın fincanınıza. Şimdi sevgili balıklar, şöyle fincanınızda ilk önce arkadaşlar bir şey sizi çok e, bunaltmış ama siz eskiyi mi özlüyorsunuz? Eski günleri, eskiden bir süreci, belki işte bir ay önceyi, belki bir yıl önceyi, belki de daha fazla öncesine, böyle geçmişe bir özlem, bir hasret var içinizde sanki. Bir de pişmanlıklarınız var. Bu ara kendinizi çok sorguluyorsunuz. Diyorsunuz ki niye böyle yaptım, niye böyle bir adım attım, şundan çok pişmanım. Keşke işte iki ay önce şu kararı vermeseydim ya da iki yıl önce şu kararı vermeseydim gibi biraz keşkeler var bu aralar üzerinizde. O tabii ki şu anda içinde bulunduğunuz e, biraz o sıkıntılı durumdan da kaynaklanıyor. Aslında bugün ve bundan sonraki süreçler içinde umutlu olma zamanı diyebilirim balıklar için. Fakat geçmişe bir özlem olduğunu gördüm içinizde. Birini kırdığınızı düşünüyorsunuz veya birini kırıyor olabilirsiniz yakın çevrenizden. O kişiye gideceksiniz, onun gönlünü almak isteyeceksiniz. Ona karşı yanlış anlaşıldığınızı söyleyip anlatacaksınız. Aslında ona çok şefkatli bakıyorsunuz. Bu ailenizden biri ya da çok sevdiğiniz bir insan. Aslında ona kalben çok şefkatli, merhametle bakıyorsunuz fakat yanlış anlaşılmalar oluyor. Bunu düzelteceksiniz. Özellikle bu insanın da size çok ihtiyacı olduğunu görüyorum. Sevginize, şefkatinize çok ihtiyacı olduğunu görüyorum sevgili balıklar. Şimdi arkadaşlar bir iş değişimi gibi bir şey olacak da bazılarınız diyor ki acaba işte pişman olur muyum? Daha önce bir değişim yaptım, böyle ani bir değişim olmuştu ve pişman olmuştum. Yine aynı şekilde acaba pişman olur muyum diyen balık burçları için şöyle söyleyeyim. Aslında siz kalbinizin sesini dinleyeceksiniz ve kendi içinizden geçen kalbinizin sesi ne diyorsa size onu yapmak isteyeceksiniz. Özellikle çevrenizdeki insanların bazı söylemlerine de çok fazla bakmayacağınızı görüyorum sevgili balık burçları. Ama iş alanında değişiklikler var. Bir de çok sizi kızdıran ya da sizinle çok uğraşan bir insanı gördüm. Yani bunu bir kadın olarak gösteriyor. İş yerinizde sizinle çok uğraşan birisi var. Yani bile bile sizi bir şekilde incitip üzmeye çalışan birisi var orada.
Ama bu kişi çok da masumane duruyor. Hiç sanki kendisi bir şey yapmıyormuş gibi. Yani illa işte olmayabilir. Çevrenizden biri de olabilir bu bayan. Hani diyor ki ben ona bir şey yapmıyorum. Ama kırılıyorsunuz bakın. Üzülüyorsunuz. Bile bile bir üzme durumu var. Şimdi arkadaşlar, ayrılık yaşayan balıklar, ayrılık olmuş bazılarınızın hayatında bakın, sevdiğiniz insandan ayrıldıysanız, partnerinizden, eşinizden ayrıldıysanız, şöyle söyleyeyim, bazen diyorsunuz ki böyle olması gerekiyordu, oldu. Bazen de diyorsunuz ki keşke böyle olmasaydı. Şimdi ayrılanlar için ilk başta biraz kendinizi toparlamak isteyeceksiniz. Böyle şu anda birazcık daha kendinize odaklanacaksınız. Ee, ve yalnız olmanın belki bir nevi tadını çıkarmak isteyeceksiniz ama bir süre sonra özlem gelişebilir içinizde. Ee, karşı taraf da aynı. O da ilk başta böyle e, yalnız olmak belki ona iyi geliyormuş gibi hissedecek. Sonradan da sizi özleyecek. Böyle bir ayrılık, sonra tekrar birleşme durumu var. Ama birbirini seven e, bir çift için geçerli bu sevgili balık burcu dostlarım. E, şimdi çok sıkıntıda birisi mi var sizin ailenizde ya da yakın çevrenizde arkadaşlar? Bakın. Yani içinden çıkamıyor bir halde bir insan var burada. Ya bir odada, ya bir yerde, ya bir evde ya da içinde bulunduğu durumu da hani anlatıyor olabilir bu. Çıkamıyor bu kişi işin içinden. Çok zorda kalmış ama birli bir zaman, bir hafta, bir ay içerisinde çareler, çözümler bulacaksınız. Birlikte çareler, çözümler bulacaksınız. Ve ona çok yardım edeceksiniz, destek olacaksınız. Arkadaşlar, bir insan hakkında yanılmışım diyebilirsiniz. Hani bunu gördüğüm için söylemek durumundayım. Belki bir arkadaşınız, belki çok samimi olduğunuz biri ya da iyi bir insandır dediğiniz biri. Yani yanılabilirsiniz bir kişi hakkında. Yanıldığınızı düşüneceksiniz. Birinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Bu kişi sizin çevrenizde oldukça etkin bir insan. Aşk alanınızda da olabilir, normal çevrenizde de olabilir. Ama gerçek yüzü görünecek diyor birinin özellikle. Evet sevgili balıklar, şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Şimdi Bir şey bekliyorsunuz da bir, bir şeyin sonucunu bekliyor olabilirsiniz. Ee, güzel bir sonuç alacaksınız. Beklediğiniz konuyla ilgili hayırlı güzel sonuçlanmalar var. Biraz da siz olayları e, zamana bırakıyorsunuz gibi gördüm. Yani acele etmek istemiyorsunuz bazı şeylerde arkadaşlar. E, bu sizin için iyi olacak zaten. Çok hızlı kararlar almamak daha iyi olabilir bu aralar. Özellikle üzüldüğünüz ya da öfkelendiğiniz konularda. Şimdi evet sevgili balık burcu dostlarım, birisinin çok ego yaptığını görüyorum sizin karşınızda. Yani aşırı derecede egosu yüksek bir insan var. Bu ya sevdiğiniz insan, ya işte patronunuz, ya arkadaşlarınızdan biri. Ama burada buraya yansıyan şey şu: çok egosu yüksek bir insan, sürekli ne söyleseniz gurur meselesi yapan bir insan, kendini öne çıkarmaya çalışan, her şeyi kendine yoran bir insan sizi çok e, düşündürüyor. Bu kadar egosu yüksek bir insanla ben nasıl uğraşacağım diye düşünüyorsunuz balık burçları olarak. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, siz bu insana biraz mesafe koyacaksınız ya da onun egosu karşısında e, onun istediği gibi bir tavır sergilemeyeceğinizi göstereceğinizi gördüm. Yani onun istediği şeyler olmayacak diyorsunuz. Çünkü onun egosunun yüksek olduğunu fark ettiniz. Bir de kendinizi bu kadar üzdürmek istemiyorsunuz haklı olarak. Sizin iyi niyetinizi kimsenin suistimal etmesini istemiyorsunuz balık burçları olarak. Bu yüzden özellikle çabalayacaksınız. İşte eğer iyi niyetinizin suistimal edildiğini düşünüyorsanız ki böyle bir egosu yüksek bir insan tarafından, bununla ilgili önlemler almak isteyeceksiniz. Daha kendiniz, çünkü siz balıklar olarak artık manevi bir ferahlama, iyileşme dönemine girmek istiyorsunuz. Biraz daha kendinize odaklı olacağınızı görüyorum. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.